3, 2, 1, başlıyoruz.
Yani lojistik bir yaşam tarzı yani. Bir hayat bizim için. Yani bizim şöyle söyleyeyim, bir işi başlangıçtan son noktaya getirene kadar her alanda olan bir şey lojistik. Yani bu hayatımızda da olan bir şey, yemek yediğimizde de olan bir şey, ne bileyim bir ürünü alıp bir noktadan bir noktaya teslim etmek de bir şey. Sonra o ürünlerin tekrar iade edilmesi de bir süreç. Yani alışveriş bir lojistik, yani hayattaki her şey lojistik olarak adlandırabiliriz. Araç filosu olarak Avrupa'nın en büyük filosuna sahip ülkeyiz Türkiye olarak. Yurt dışındaki fuarlarda, partnerlerimizi ziyaretlerimizde görebiliyoruz. Biz de buna göre ayak uyduracak sistemleri hayata geçirmek için çalışmalar yapıyoruz ki şu an mevcut yazılımımızı bir üst seviyeye çıkardık. ERP yazılımına geçtik ve depolar, antrepolar, nakliye birimleri, muhasebe finans birimleri, işte kademe, tamir bakım birimlerinin tek bir noktadan yönetebileceği bir sistemlere geçtik. Geçenlerde biliyorsunuz bir kanalda gemi kaldı ve yaklaşık bir hafta tüm dünyadaki neredeyse lojistik faaliyetleri durma noktasına geldi. Yani aslında ne olduğunu oradan çıkarabiliriz. Yani en ufak bir olumsuzlukta, en ufak bir aksamada tüm sistem çökebiliyor. Örneğin eskiden işte 2000 dolar, 3000 dolar seviyelerinde yapılan konteyner işte uzak doğudan taşımaları şu an 10.000 dolarların üzerine çıkmış durumda. Tabii burada yakıt fiyatlarına gelen artışlar da ciddi anlamda etkiliyor. Özellikle pandeminin devreye girmesiyle pandemiden sonra uçakların planlanan kalkışlarının yapılamaması neticesinde karayolundan olan ekspres taşımalar, yani küçük araçlarla işte minibüs, kamyonet tarzında araçlarla yapılan taşımalar lojistikte de bir alternatifler oluşturdu. Yani lojistik olmasaydı biliyorsunuz yine pandemi sürecinden örnek vereyim. Avrupa'nın birçok yerinde gıda olsun, ham madde olsun sıkıntıları yaşandı ve bunlar çok ciddi insanların marketi yağmalamasına kadar gitti. Lojistik olmasaydı işte yani en basit örneğinden açlık bile olabilir yani dünya üzerinde. Ham madde olmayacak, yarı mamul olmayacak, üretim bantları boş kalacak ve yani ciddi bir felaket olurdu diyebilirim.